Sende de var mı böyle meraklar?
Bu işe pek yok. Evet, kaldırıyorum. LPG tankımız burada. Şöyle alttan da çekebilirsin. 16 litrelik benzin deposu. Bu da 10 litrelik LPG tankı. Yani buradan dolum yapılıyor. Gaz dolumu.
Çalıştır.
Start'a basıyorum. Evet. Hazırız. 16 ABY 595. Önce şu taraftan takıyorsun abi burada. Şöyle saplı tarafa doğru. Sapı öne doğru bastır. Biraz daha böyle doğru. Heh. Evet. Şimdi bu doluyor 27 liraya. Aa bak 27'ye doldu. 9 litre alıyor bak.
Evet.
28'e doldu depomuz. 28 liraya doldu.
Bu şeyde değil de uçanda değil de motor bisikleti aldılar. O vardı. Bir onu gördüm ilk defa, enteresan. Bir de bunu gördüm. Başka görmedim. Normalde hep araçlar alıyor zaten.
Evet. Uçan bir araç ilk defa LPG.
Uçan araç ilk defa oldu tabii ki.
Pek çok çeşitli ülkelerden hafif hava araçları üzerine sertifikalar aldık, eğitim aldık. Ve kendi hava aracımızı kendimiz yaptık biz. Pek çok modeller yaptım. Bu onlardan birisi ve en verimli dediğimiz model bu. Adı Paratrike diye geçiyor. Paratrike motorlu yamaç paraşütü tarzında bir hava aracı, iki kişilik. Üzerinde biz bunun motosiklet motoru taktık buna. Zaten ne gördüyseniz bizim kendi imalatımız her şey. Motor hariç her şeyi biz kendimiz yaptık. Motor 600 cc bir Honda motoru var üzerinde. Biz buna bir de daha tasarruflu olması için LPG sistemi uyguladık. Bu LPG sayesinde şu an yaklaşık 3 katı tasarruf etmiş oluyoruz yakıtta. Aynı zamanda da bu tarz bir motorda ve havacılıkta henüz hiçbir yerde LPG kullanılmamış bugüne kadar. Onu araştırmasını yaptık ve bir ilki başardığımızı burada biz gördük. Demin de beraber LPG aldık. Gördüğünüz gibi depomuz 9 litre alıyor ve 28 liraya doluyor. Önceden benzin deposu 100 liraya doluyordu. Aynı mesafeye gidiyoruz her ikisinden de. Bir depo benzinden de 2 saate yakın uçuyoruz. Bir depo gazla da 2 saate yakın uçuyoruz. Yalnız birisini 100 liraya alırken LPG'yi 27 liraya almış oluyoruz. Bu yani 3 katından fazla bile mi bir tasarruf sağlıyor bize. Kesinlikle bunda sıralı sistem LPG olduğu için kesinlikle en ufak bir güç kaybı yok, olmuyor yani. Şu an bu araç yolda da gider, denizde de gider, havada da gider. Çünkü itme kuvvetiyle gidiyor bu. Bunu bir botun, bir teknenin üstüne koyarsanız denizde de gider bu. Çünkü tekerlekten hareket almıyor. Tamamen pervanenin itme kuvvetiyle ve bayağı güçlü. Yani böyle önden 3-5 kişi de tutmaya çalışsanız tutamazsınız, sürükler götürür. Güçlü bir motor var üzerinde. Süre olarak şöyle, benim bu konuda tecrübeli olduğum için bir 6 ay süremi aldı. Ama ben deneyimliyim. Bu konuda 32 yılımı verdim. Bu tür hava araçlarından pek çok modeller yaptım. Ve bütün bunların mantığını, formülünü, her şeyini çok iyi bildiğim için benim 6 ayımı aldı. Yurt dışından şu an bunu satın almaya kalksanız 200 bin liraya mal oluyor. İşte bu Almanya'da, İngiltere'de, Fransa'da gibi ülkelerde satılıyor. 200 bin Türk lirası, yani bugün bir daire parası ediyor bizde. Biz bunu yaklaşık şöyle söyleyeyim, 30-40 bin liraya kendimiz mal ettik. Her şeyiyle, arkadaki motorun redüksiyon aktarmaları, kasnaklar, torna işçiliğini, her şeyin aklınıza ne gelirse her şeyini günlerce, haftalarca uğraşarak kendimiz yaptık ve her şeyi uyumlu hale getirdik ve montajını yaptık. Şu an bütün test uçuşları bitmiş vaziyette ve sorunsuz bir şekilde uçuyoruz bununla.